What the?
What?
Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Sefalar getirin, nasılsınız? Güzel bir gün geçiriyorsunuz diye umuyorum.
Evet.
Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi gençler, babam yanımda, ben
Merhaba arkadaşlar.
Random rastgele insanlarla da oynayacağım. Türk olsun, yabancı olsun, Discord'larında ya da normal oyunda.
ve babam da seslendirecek beni.
Evet.
kırk beş yaşındayım, gel oynayalım falan. İnsanlar oha falan yaptılar. Baba biliyorsun bu bizim adetimizdir. Bu videoya kaç like gelsin?
Evet. Valla bir on kağıt gelsin. Şey on bin, on bin.
Oo, bayağıdır on bin görmüyoruz, bilmiyorum.
Evet, bir on bini görmedik ya.
O zaman şöyle yapalım. Baba Soldier'ı sevenler like atsın.
Öyle mi diyorsun? Beni seven de bir göreyim bakayım.
Ayrıca shop'ta bir kodumuz var, biliyor musun baba?
W Soldier. <laughs> Gençler ne yapıyorsunuz ne? Biliyorsunuz mu? W Soldier kodumuz var. Biliyorsunuz değil mi?
İşte <laughs> W Soldier'ı kullanırsanız sevinirim işte.
Hadi bakalım kullanın.
Like'ı unutmayın. Nice.
Ace.
Gençler şimdi oyuna girdik. Arap biri geldi, bakalım mikrofonu var mı? Baba Arap, Suriyeli.
Eyvah eyvah.
Mikrofonu yok.
Suriyeli geç onu ya. Are you there?
Juan, tira la cadena y apaga esa luz del baño, tío. Huele aquí esta sala de mierda.
Haydi İtalyanca çıktı anasını satayım.
Llevas tirándote pedo y cagando entre el puto coche ese y el mono de, y las cagadas que echas.
Şansımıza tüküreyim. Fanta, Fanta.
<laughs> Bir dur yani.
Haydi kola.
<laughs> Aynen, disco duruyor, duruyor.
Hi.
Hello?
Hello. How are you?
<laughs>
<laughs> Where are you from?
I'm from Czech Republic.
Nice, nice. Uh, I am from Turkey. Do you know Turkey? Turkey.
Türkiye, Türkiye.
Turkey.
<laughs> No, I don't.
I don't <laughs> Czech Republic. <laughs> What's your name?
Uh, my name is Nsa.
My name is Uğur.
U
Uh, very difficult my name. How old are you?
fourteen.
Nice age.
How old are you?
forty-five years old.
<laughs> Guy on top of us.
<laughs> Come, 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 come.
Oh, yo, yo, yo.
<laughs> Follow me. Oh, nice.
Hello.
You are good play.
Yeah, thank you.
You're welcome.
Killed me with a car.
Yeah, it's good. This car. Very nice. Ah, Turkey. Hello, are you there?
Hello. What's your name?
My name is Uğur.
What? How old are you? I'm fourteen.
Four, fourteen, uh, forty-five. I am forty-five years old.
No, you don't. Do you want one v one?
After this match, okay.
Aa gençler çocukla bir ve bir atacağız, ekleyecekmiş bize. bir ve bir atacağız <laughs> birazdan. Şey de şimdi baba, sen çocuğa şey de. Ama de bu maçı win alalım, ben çok proyum de.
Can add you. Oh, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Are you really forty-four years old?
<laughs> Yes. <laughs> It's uh, high, eh? Very high, do you think?
Oh, this guy killed me.
Ah. <laughs>
Drink the spicy.
Can you say Allah Turkish? <laughs>
I can add you, add me. Oh.
Ay ne diyor.
I met you.
Yeah, yeah. I'm gonna clap you.
Gençler şimdi bu çocuğa arkadaş ekledik. bir ve bir atacağız.
Are you ready?
Yeah, yeah. I'm gonna clap you.
<laughs> Why are you? What are you?
Bilmiyoruz İngilizce.
Epic Pump, Blue A R, and minis and minis.
Yes. Okay, okay, <laughs> okay. You are good playing. I am going to kill you.
I'm very good player.
No, you don't.
I am, I am uh, play good, very good.
Oh!
A few minutes later.
Oh!
Yeah, you shoot very well. <laughs> No, I'm going to die. You are very good, really.
Oh!
Ooh.
Ah! You are not playing right now.
<laughs>
I swear you are not playing right now.
I am so good, yes.
No. <laughs>
No, <laughs> come on. <laughs> I am forty-five years old, <laughs> as you know.
I'm not good with this skin. It's so bad.
Oh, oh.
Ah! They have the car.
<laughs>
I have the... Hey!
Yeah, you see what are you doing?
What are you doing de bak.
Ah!
Ah, you see?
Ah!
<laughs> You see? <laughs>
Ah! Oh, wow!
Yeah.
Ah! You're not playing.
Can you say uh, merhaba?
No.
No. <laughs> Say Allah.
Aa, I kill you, I kill you.
<coughs>
What shotgun do you have? Drop it. And the A R? Oh, fuck.
Get the fuck. <laughs> I I am good play.
No, you don't.
Why?
Because you're not playing right now.
<laughs> I will kill you.
Ne dedi?
I'm gonna call my, my friend and he's gonna beat you. thirty?
Aha.
hundred?
You are so good. No, I am not that. Şey, uh, you are you are sure. <laughs>
Oh my gosh.
Okay, okay.
Please don't.
Um, I'm one eight.
Okay, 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 okay.
Ah! You're not playing.
<laughs>
Çok.
What season do you play?
Season season three. Se
I play in season two.
Ha, sezon iki'daymış o.
Oh, oh no, no. Oh! Oh.
Oh!
Ah, I fell! I can, I can. Ah! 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 Ah!
What?
You are so good, I'm going. Evet gençler, şimdi bir tane başka bir lobiye girdik Baba Soldier ile <laughs> beraber. Şimdi bakalım nasıl olacak diyecek babam. Gençler diyecek ben yeniyim, oynayabilir miyim size diyecek. E, çocuklar bakalım ne diyecekler göreceğiz. Zaten gördüğünüz videoda mantığı az çok. Hadi bakalım baba, hazırsın.
Hazırım.
Başlıyoruz.
Gençler selam. Ben de oyun oynayabilir miyim? Beraber oynayabilir miyiz?
Yani şaka mı? Alo.
Çocuğun babası geldi galiba.
Harbi ses programı falan mı?
Vallahi işte fazla bilmiyoruz ama bir denemek istiyorum kendim. Bakalım nasıl olacak.
Şeyde ses programı değilim de ses programı değilim de.
Alo. Ses programını kapat ya. Alo. Babası falan geldi galiba.
Aynen, şaka mı?
Gençler vallahi hiçbir alakası yok bu dediklerinizin.
Şimdi gençler onlar bizi duymuyor. Oyuna geçtik. Babam ben oynayışıma hani şey yapacak. Nasıl kestim za falan filan yap.
Küçümse, ah nasıl vurdum, oh ulan beynine beynine vurdum, beynine beynine. Ulan fena değilmişim ben ya.
Bu ne ya?
Uh, kestim lan mi acaba, kesemedim. Vurdum kafasına vurdum, nasıl vurdum ama. <laughs> Oyda, ben ses programı kullanmam, bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu zaten. Boğazına mı takılıyor, kafana mı takılıyor, nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Derken şu arkadaşı bir kesmem durumum var. Hadi bakalım bir zıpla. Ah.
Yine de benden iyi oynayamazsın bu oyunu.
Gün bitti.
Bak keseceğim şimdi.
Ben niye trollüyüm ya? Niye trollüyüm sizi? Oyunum belli. İşte bakın sizi şimdi duman edeceğim. Canavar gibi oynarım ben bu oyunu.
Beş kişi oynayan abi.
Bir günde öğrendim ben bu oyunu. Kal
Abi, abi yaşına göre ama iyi oynuyorsun yani, nasıl yaptın?
ya şu
Ah be. Abi senin sesin çok tanıdık geliyor bana ya. Berkay abinin yani sizden misin o? Abi sizin gülüşünüz falan her şeyiniz aynı.
Abi.
Bizi mi kandırıyorsunuz acaba?
Yok ya, niye kandırayım? Ben yeni başladım bu oyuna. Ben kim? Bu da son olsun aslan parçası. Bu da sana kapak olsun aslan parçası. Nasıl da vurdum bak. Ah!
Evet gençler, video bu şekilde çekmesi gerçekten aşırı uzun sürdü. Babam biliyor zaten.
Gençler inanmazsınız. Bayağı uğraştık. üç saat dört saat uğraştık. Ama sizin için inşallah beğenirsiniz.
Neyse yani inşallah keyif almışsınızdır. Öpüyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Öpüyoruz.
Nice.